Hazır mısınız? Her şey bu kez tersine döndü. Tersine hikayelerin büyülü dünyasına adım atmak için kanalımıza göz atın. Beğeninizi, aboneliğinizi ve paylaşımınızı bekliyoruz. Hayatındaki zincirleri kırıp özgürleşmek için geçmişi ve korkularını nasıl geride bırakmayı planlıyorsun? Her şey sona erdiğinde başladı. Hayatındaki tüm yollar kapanmış, seçenekler tükenmiş gibiydi. Ellerindeki haritalar boştu. Bir yön tayin etmek imkansız görünüyordu. Gözlerini kapattığında hissettiği tek şey bir boşluktu. Ancak bu boşluk aslında bir başlangıcın ilk tohumuydu ve bu yolculuk o karanlık anla geriye doğru başlıyordu. Zaman geriye sarıldıkça her şey daha net görünmeye başladı. İlk düşüşünü hatırladı. O düşüş aslında bir son gibi görünse de onu bulunduğu yere getiren adımların en önemlisiydi. Hayatta birçok kez tökezlemişti ama şimdi geçmişine bakınca bu tökezlemelerin her birinin bir öğrenme fırsatı olduğunu fark etti. O zamanlar anlamadığı şey, her kaybın ve her acının onu bugünkü gücüne hazırladığıydı. İlk düşüşünden önce bir karar vermişti. Tekrar başlamak için geçmişin ağırlığını bırakmalıydı. Zor da olsa kendini affetmesi gerektiğini anlamıştı. Kendi hatalarıyla barışmanın, insanın özgürleşmesinin ilk adımı olduğunu biliyordu. Ancak bu barış kolay olmadı. Geçmişin izleri, geceleri zihninde yankılanan düşünceler, pişmanlıklar ve hayal kırıklıkları, tüm bunlar geriye sarıldıkça silikleşiyor, yerini bir umut ışığına bırakıyordu. Kararını vermeden önce uzun süre hareketsiz kalmıştı. Hayatta bir yol ayrımına geldiğini hissediyordu ama hangi yolu seçeceğini bilemiyordu. İnsanlar ona sabırlı olmasını söylüyordu ama sabır, karanlıkta bir çıkış ararken en zor bulunan şeydi. Bir gün kendine bir soru sordu. Her şeyi geride bırakıp tekrar başlayabilir miyim? Bu soru, onun için bir dönüm noktasıydı. Hayır cevabı vermek kolaydı ama evet demek cesaret istiyordu. İşte o cesareti topladığı an, hayatında yeni bir döngü başladı. Bu cesaretin temelinde küçük bir anı vardı. Çocukluğunda, karanlık bir gecede gökyüzüne baktığını hatırladı. O zamanlar yıldızlar ona sonsuz bir umut gibi gelirdi. Her şey mümkün görünürdü. İşte o çocukluk umudunu yeniden bulması gerekiyordu. Yıllar içinde kaybolan bu saf inancı geri kazanmaya karar verdi. O gece gökyüzüne tekrar baktığında aslında hiçbir şeyin değişmediğini fark etti. Değişen tek şey hayata bakış açısıydı.
Geçmişe döndükçe onu durduran zincirlerin farkına vardı. Bu zincirler, hayal kırıklıkları, başkalarının beklentileri ve kendi korkularından oluşuyordu. Ama bu kez farklı bir şey yaptı. Zincirleri çözmeye başladı. Önce başkalarının ona yüklediği sorumlulukları bıraktı. Kendi hayatının kontrolünü eline aldı. Ardından korkularıyla yüzleşti. Korkularının ona engel olmak yerine onu güçlendirebileceğini öğrendi. Her ne kadar geçmişte tökezlemiş olsa da, şimdi fark etti ki bu düşüşler aslında onu yükselten basamaklardı. Çünkü her yara, her darbe onu daha dayanıklı hale getirmişti. Tıpkı rüzgarlarda köklerini daha derine salan bir ağaç gibi, her zorluk onu daha güçlü kılmıştı. Bu süreçte karşılaştığı en büyük zorluk, kendini olduğu gibi kabul etmekti. Geçmişte yaptığı hatalar, alınan yanlış kararlar ve söylediği sözler zihninde yankılanıyordu. Kendini cezalandırmaktan vazgeçmek en zor adımlardan biriydi. Çünkü o, kendini yargılamayı bırakınca geriye kocaman bir sessizlik kalıyordu. Bu sessizlik başlangıçta korkutucuydu ama zamanla fark etti ki o sessizlik aslında kendine duyduğu sevginin bir yankısıydı. Zaman geriye doğru aktıkça insan ilişkileriyle ilgili fark ettiği şeyler oldu. Birçok dostluğun aslında sadece yüzeyde var olduğunu fark etti. İnsanların ondan beklentileri bitmek tükenmek bilmiyordu. Ama şimdi bu ilişkilerin onu yalnızca tükettiğini ve yavaş yavaş hayattan uzaklaştırdığını anlamıştı. Bu yüzden kendi enerjisini hak etmeyen insanlardan uzaklaşmaya karar verdi. Bu kolay olmadı çünkü bazı insanlar hayatında uzun süredir vardı. Ama onları serbest bırakmak aslında kendini özgür bırakmak demekti. Her şeyi geriye doğru yaşamak, bir nevi kendi hikayesini yeniden yazmak gibiydi. Olaylara farklı bir açıdan baktığında kendini yeni bir hikayenin yazarı olarak görmeye başladı. Hikayesi bitmemişti, hatta yeni başlıyordu. Sonunda her şeyin başladığı yere ulaştı. Kendini tekrar bulduğu o an, geçmişin ona yüklediği ağırlıkların aslında ona kanatlar olduğunu fark etti. Hayatındaki her hata, onu bugünkü benliğine ulaştırmıştı. Geriye doğru yolculuğu tamamladığında, aslında ileriye doğru bir adım attığını anladı ve tekrar başladı. Ama bu kez geçmişin yüküyle değil, onun verdiği derslerle. Kendini bulduğu yer, başlangıç değil, bittiği yerdi. Çünkü her son bir başlangıçtır. Bu yolculuk, onun için yalnızca geçmişiyle yüzleşmek değil, aynı zamanda hayatını yeniden anlamlandırmaktı. Gözlerini açtığında artık eski kişi değildi. Baştan başlamak, cesaret ve kararlılık gerektiriyordu. Ama o, artık hazırdı. Şimdi, her nefeste hayatı yeniden hissediyordu.
Geçmişteki tüm yaralar onu bugünkü güçlü insana dönüştürmüştü. Artık yaşamı kucaklayabiliyordu. Çünkü gerçek anlamda tekrar başlamıştı.